Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Silah bulabildim mi? Yok, adamlar buldu. Adamlar buldu. Atla aşağıya. Atladım, arkadan silah var. Arkada yine silah var. Önümde biri var. Silahım yok. Vallahi silahım yok, önümde adam var. İkinci kata çıktım. İkinci kattayım, silahım yok çünkü. Sayga buldum, tamam geliyorum. Geldim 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 geldim. Geldim. Vurdum bir tane. Tamam ona. O düşmedi. Tamam. Gel kapının arkasına. Lan o niye düşmedi? Yakından sayga yedi. Gördüm birini yatmış önüme. Aldım, iki kişi aldım oradan. Karşı eve geçtiler, tamam. Yan ev dolu. Karşı dolu. Geldi birisi, çıktı. Sistem atıyorum oraya. Bir görelim. Aha burada burada tek kişi, gel. Gel gel gel. Önümde de biri var. Burayı basalım ama. Giremedim. Düştü. Al onun kit şeyini. Üstte biri var. Üstte. Alttan geliyorlar. Ha burada adam. Aldım. Arkamdan geldi bir, arkamdan geldi solunda. Tamam aldım. Aldım onu. Bekle, mermim yok. Silah almam lazım. Biri geliyor. Gir içeri. Geldim. Kitim var mı vereyim? Ben attım. Arkadan geliyor, arkadan. Çatıya çık, çatıya. Arkadan, arkada. Adam sistem attı. Adam arkada. Nereden atıyor o? Önümüzde, önümüzde adam. Soldan sıkıyor. Önümüzde adam. Gördüm adamı karşıda. Dur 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 dur, bekle. Tamam o düştü. Yat. Yat yat. Alt, arkadan geliyor. Altımızda. Bas bas. Adam atladı, geliyor. Burada altımda. Yerini göremedim sadece. Ha gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Zıplıyorum. Oo, bombasına düştüm. Bombası buraya düşmüş. Bombasına düştüm. Geldi. Biri geldi. Çekil. Geri dur. Geri dur. DBS var bende.
Vuramadım adama, zıpladım üstüne de merdivenden takıldım. Yan taraftalar hala. Şu UMP'yi artık alma zamanı geldi. Arkada adam geldi. Bot. Karşıdan atıyorlar hala. M7 var burada alırsan. Ağacın arkasında adam var. Sola mı geçti, ağacın arkasında mı? Bu tarafta birileri olması lazım. Aa, çatıdalar, gördüm. Karşı adamını alıyor. Bir baygın verdim mi? Veremedim lan. Canı bir. Karşıya yattı. Karşı çatıya yattı. Aldım onu. Bas orayı. Mermi bitti ya. Arkadan geliyorum. Yukarıda çatıda. Orada biri daha olması lazım. Onu kaldırdı birisi. Aldım mı? Tamam, biri daha var. Sistem at. Atıyorum. Attım. Şarjör sesi geldi. Adam arkada gördüm. Arkada gördüm. Aa, mermi bitti. Canıma bak, canıma.
Nerede eleman?
Karşımda. Bayağı bir vurdum.
Şu an var.
Yo yo, karşımda. Şeyin arkasında. Bak sağa geçiyor.
Bastım onu.
Gördün mü? Benim kit dönüyorum. Bekle, sargı bezi. Sağa geçti. Bekle bekle bekle. Sağa geçti. Gördüm sağa geçtiğini.
Mangara mı? Aa, gördüm.
Geçti, sağa doğru gidiyor.
Attım. Atıyorum. Aa, bir canım yok.
Vuruyor vuruyor. Bende de can yok. Bak gitme. Sağa geçti. Bak orada bekle.
Bastım mı sen?
Basamıyorum ki. Sargı bezi dönüyorum. Bekle, gitme gitme gitme. Sağa sola çıktı. Sol önünde. Sağa geçti tekrar. Sağ, buradan çıktı. Sağda. Dikkat et. Vurdum. Öldü. Tamam.
Bastım.
Bekle dur. Bekle beraber.
Attım dışarıya.
Bekle, geldim. Gördün mü üstte köşede. Geldim. Gir gir gir. Gir sen gir, önden gir. Lan ben nasıl düşürdü o? Allah'ım ya. Lan her seferinde düşmeye başladım. Yelek ölmüş benim ya. Görmedi onlar bizi. Daha önümüzdeler. 4 kişi mi onlar? Sık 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 sık, onlar gördü bizi.
Şşş. Bekle gelmelerini. Geliyorlar mı bekleyelim. Durdular oraya. Durdular. Durdular. Sola açıldı biri, görüyor musun? Bak sola gitti biri. Bak bak gidiyor, açıldı. He. Bir tanesi vurdum ona bir iki tane.
O yana biri geçiyor, biliyor musun?
Onu da baydım. Bir baygın daha var.
Bir yoldan taşa geçiyor.
Geliyorum arabayla.
Ben de diyorum ya.
Geldim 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 geldim. At sistemini sen. Öldü o.
Vurdu bunlar ya. Nokta koyuyorum ya, biri vurdu bunları.
Biri vurdu da nereden vurdu? Sonuncularını vurdu bunların. Karşıdan vurmuş. Arabam var karşıda. Aynen karşıdan sıkıyorlar. AVM atıyor. Karşıda bak.
Sağda.
Karşımda karşımda. Bir baygın olacak ama olmadı. Yedi. Hepsi yedi biraz. Bir baygın var. Ah bana vurdu, baygın almaya çalış. Ya şeyim yok. KNT'm yok. SKS'le bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Karşıdalar. Ağaçta. Hepsi ağaçta. Hepsine vurdum. Bir tanesi hariç hepsine vurdum. Öldü biri. Tamam öldü. Biri gitti. Arabasının tekerlerini almaya çalış. Taciz atışı yapıyorum. Yedi. Yedim bir tane. AVM yedim yine. Bir taşa geçti arkadaki. Ben sola doğru açılıyorum. Şunun lootunu alacağım. Onda KNT varsa.
Aa, adam var ya, biri bak.
Nerede?
Geldi.
Bakıyorum. Gördüm. Aldım.
3 kaldı, 3 kaldı.
İki onlar var. Bir de ayrı bir tekli var.
Belki de onlar 3 duruyor.
Ben de 3 gördüm.
Çünkü birini var, bunlar 3 ya. Birini aldık ya öldü.
3 mü diyorsun? Tamam aldım aldım. Bir tanesini aldım da. Arkadan atıyor. Tamam tek var arkada.
Bakalım mı? Nerede bu?
Bin basalım evlerde. Bir var. Şey attı. Kar ya da M24 tarzı bir şey attı. Dedim ya sen onlar 3'tü birini aldım diye. Sistem at. Ben de atıyorum. Ben de ileri attım. Burada.
Alan açıyor.
Diğer evde. Gel. Önümde. Bu taraftan bakacağım hocam. Aldım.
Araba arkamda. Gidiyor. Önüme doğru gitti. Durdu durdu. Aa, sağdan sıkıyor bana. Bagiden mi sıktı o bana? Gördüm gördüm, bekle. Can dönüyorum, bekle. Diğerini alıyorum, gördüm. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Öldüler, tamam. Son vuruş yaptın, güzeldi. 14 kill, 2041 hasar. Toplamda 20 kill. Güzel oyundu. Çok heyecanlı geçti. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.